Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Flappy Bird'ün son bölümünü çekeceğiz, yani final bölümü. Tatile giriyoruz. Ee, yani kanal olarak bir süreliğine ve oyun videolarına ara vereceğiz. Bunu da size söyleyelim. Minecraft'ta e, başlayabilirim yani. Çok az ihtimali var. Çünkü kötü çekiyor Minecraft'ı. Ekran kaydetme dosyamız, yani ekran kaydetme uygulamamız. Ee, daha sonra size bilgileri söylerim. Başlayalım. Evet. Benim anam. Ah. Bu arada ekranı, ekran çekme kaydımızı hangi makine, hangi uygulamayla yaptığımızda gördünüz. Altta çıktı tabi. Evet, devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Anam. Öf be. Bir, iki, üç. Anam. Best otuz bir bu arada arkadaşlar. Bu makineleri. Format atıldı, yoksa otuz yedi idi. Hadi. Flappy Bird oynarken konuşamıyorum. O yüzden yani neden ses gelmiyor demeyin. Skora bakamıyorum. Anam! Ya az kaldı ya. Bu olmadı ya. Yani çok oynamamızı istediğiniz internet oyunları varsa atın yani. Ona da tatile girmeden yoruma atın. Tatile girmeden başlayalım oyunlara da. Hayır!
Hayır. Of be. Arkadaşlar videoyu birazdan bitireceğim. Kısa sürecek. Flappy Bird çünkü sinir edici. Bu da bana. Yani sinir hastalığı yapmasın diye erken bitiriyorum. Arkadaşlar bitiriyorum. Abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Saygılar yani. Öf.